Arkadaşlar merhaba. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi çöpçü oluyoruz. Koray hazır mısın? Anladığım kadarıyla hazır arkadaşlar. Bugün Antalya'dayız ve Antalya'daki milyonerlerin çöp kutularını karıştıracağız. Bakalım değerli bir şey bulabilecek miyiz? Ben buluruz diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Aa, evet sonradan geliyor.
Buluruz.
Bulur muyuz?
<laughs> Etrafa folyo gibi bir şey sardık ya, internet zor çekiyor.
Öyle mi? Öyle. Bayağı steril olmuşsun. Korona döneminde gibi hissettim kendimi.
Evet, millet de bize bakıyor sanki birisi yeni Covid-19 varyasyonunu <laughs> araştırıyor.
Ya da bir yerden ceset çıkarmaya gelmişsin gibi.
Kanka ben çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Çöp yani, bu büyük ihtimalle sallama çay.
Ama iğrenç şeyler de çıkar. O yüzden bayağı bir donanımlıyız arkadaşlar.
Evet.
Yani eldiven falan taktık, gözlük, Koray yani maske falan aldı. Ben daha sonra maske takacağım. O zaman hadi başlayalım. Şu anda Antalya'nın en zengin bölgelerinden birisi olan Lara bölgesindeyiz. Burada 20-30 milyon TL'lik villalar var ve milyonerler burada oturuyor. Bakalım milyonerler çöplerinde neler atıyor, birlikte keşfedelim. Lan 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 ne buldum?
Oğlum o ne lan, bunu kim atar?
Oo çok iyi. Bu milyonluk bir villa. Kanka sen böyle bakmayacaksın abi. Biz bu videoyu boşa mı yapıyoruz bak. Direkt direkt böyle gireceksin, ne var ne yok.
O boş, o boş.
Ananı. Birader ben kusacağım bir dakika.
Niye kimse bizi garipsemiyor? Normal gibi bakıp geçiyorlar.
Evet ya, herkes her şey normalmiş gibi davranıyor. Abi bu çöpler yani pislik içinde olamaz ya. Ben bir şeyler bekliyorum.
Ben de öyle bir şey bekliyorum. Yandım.
Niye?
Çok sıcak.
Harbiden arkadaşlar şu tulumlarla var ya o kadar sıcak ki.
Hayatımda gördüğüm en sıcak tutan tulum yani. Soğukta kalsam bunu giyerim büyük ihtimalle.
Yemin ederim ha. Oo çok felaket. Aha ben de ona bakacaktım. Tut kafa, tut kafa. Dur koy. Dur lan dur dur ittirme.
Tutuyorum, tutuyorum.
Bu ne?
Kedi partisi.
Tüh ya, basketbol topu buldum sandım ama patlamış. Bir şey diyeceğim abi, bu zenginler mesela bir kere çarşaf ya da yastık kullanınca kullanıp tek seferde atıyor mu ya? Rakı mı buldun kardeşim, ne yaptın? Boş iş oğlum.
Yine meyve suyu.
Ben şuraya bir bakayım. Burası sürprizlerle dolu gibi. Oo, kreatin.
Oo, içi tertemiz lan, yalamışlar. Bu sokakta var mı çöp?
Şurada var bak arkada. Gel.
Bence o önce dolu gördüğümüz çöpe bakalım.
Yakınken bakalım. Tamam bakalım oraya.
Şansımıza tam buna bakarız. Buna giderken arabayla gelir alırlar ama. Şu arabanın arkasından girelim birader.
Ne var sizin evde falan? Tam da onların çöpü gibiydi Koray da.
İlerideki de dolu gibi bak.
Aa burada bir şeyler var.
Şu ne? Aha, bunda bir şey var.
Çok merak ettim, ne var? Ananı s**eyim. Bebek bezi var kanka.
Ulan bok göndermiş adam. Bunlar çok içiyor ya.
Evet bak ben de fark ettim onu. Zenginler çok alkol tüketiyor.
Ah.
Bu ne? Ananı!
Senin ananı. Hayatımda gördüğüm en saçma çöp kanka.
Kanka.
Bizim evin orada daha güzel çöpler çıkıyor.
<laughs> Evet hiç güzel değilmiş ya.
Koltuk çıkıyor bizden. Bir dahakine daha farklı bir semt seçelim.
Kanka şu çöpe bakar mısın lan? Bitki falan var orada.
Bakacağız.
Oo.
Bugün değerli eşya bulmadan gitmeyeceğiz dedik ama olmayacak gibi geliyor bana ya.
Ya evet ben bir şey diyeyim, bu videoda çok ümitliydim. Böyle güzel bir şey bulacakmış gibi hissediyordum. Ama hep bebek boku, alkol, bilmem ne.
Bu arada arkadaşlar mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki hangi çöpü karıştıralım? Mesela ne olabilir?
<laughs> Bu nasıl bir soru?
Kozmetik olabilir.
Buna nasıl bir soru?
Şunu bir çıkaralım bak, bu değerli bitki gibi. Oha.
Saç var bunun içinde.
Nasıl? Kafa mı çıktı lan?
Kusam mı hocam?
Aa!
Ah!
Aa!
Dolu mu?
Rampage. Dur oğlum bak.
Bir dakika. Bir dakika.
Ağır bak o.
Sakin ol. Mouse'a ihtiyacım vardı tam.
Lan benim de var. Oğlum
Dolu sandım var ya.
bir an var ya şöyle görünce dolu sandık yemin ederim. Ulan niye boş atıyorlar ki kardeşim ya?
Değil mi? Bizi de düşünmeniz lazım arkadaşlar, bakın lütfen.
Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey.
Aha.
Ne o? Ay benimki.
Ama kırık. Eldivenim yırtıldı.
<laughs> Gidelim.
Girme. Gidelim değil mi?
Burası da fıs. Bir sonraki durağımıza geçiyoruz.
Burası mı?
Evet, bir sonraki durak. Görüşürüz. Çok kötü ya. Çok rezalet kokuyor ve senin yüzünden boku yiyoruz.
Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Arkadaşlar biz bu videoda değerli bir şey bulamazsak Koray sosyal medyayı <laughs> bırakacak bu videodan sonra.
Bulacağım. Ve bulduğum şeyi takipçilerimize hediye edeceğim. Bak görürsün.
Çok değerli bir şey bulursan onunla bekliyorum.
Sözünü verdim bir kere. Bak köpek buldum.
Yana gidip dik dik baksana, bir kovalasa ya seni.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Ben inanıyorum, burada da bir şey yok.
Oğlum burada boş lan. Bak hep alkol şişesi hep. Bu ne oğlum?
Yapışıyor.
Burası 10 milyon dolarlık bir villa. Burası da tam 30 milyon dolarlık bir villa. Bu iş görür mü lan? Çok iyi. Bu ne? Bu da iş görür.
Midem bulandı. Berbat ötesi berbat. Bak bu kesin boş ha. Bugüne kadar, yani bu dakikaya kadar kapalı hepsi boş çıkıyor.
Kapalı olanlar hep boş. Ve boş. Evet. Aha! Aa dur dur. O ne lan?
Tövbe estağfirullah.
Kanka.
Oh!
Lan telefon bulduk.
Çalışıyor mu?
Yok, kırık biraz.
Hay. Biraz mı?
Yani anası... Aa! İkiye ayrıldı lan.
Gerçekten biraz mı kırık?
Çalışır mı sence bu? Aa, bataryası da düştü.
Sence biraz mı kırık?
Bak bir şeyler çıkmaya başlıyor. Sony'nin bir telefonu galiba. Şöyle. Ama birkaç parça ayrılmış arkadaşlar. Eski bir telefon galiba. Bir işe yarar mı bilmiyorum. Ama ben bunu alıyorum.
Yer misin?
Oo! Verimli geçiyor mu Koray?
Bilmiyorum.
O ne oğlum, çanta çıktı lan. Senin şeyini buldum ya. İyi iyi bir şey bulduk. Belki bir işe yarayabilir. Ben bunu alıyorum. Oha, komple çıkar. Poşeti komple çıkar. Getir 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 getir. Arkadaşlar oyuncak gibi şeyler çıktı. Baksanıza yumurta falan var. Aa, su maymuncukları çıktı. Lan niye sıkıyorsun?
Bak bak kayıyor bak. Bir takipçimize hediye ediyorum.
Neyi?
Saati. Rolex, Submariner. İsteyenler yoruma yazsın. Atmıyorum bak bende.
Bu ne oğlum?
Ceset olabilir mi?
Öf, çok kötü kokuyor. Maskeyi bile deldi geçti kokusu.
Berbat. Kesin boş.
Ne oluyor lan? Boş mu? Bir tane daha.
Tabii ki şaşar mı? Dostum hiçbir şey bulamadık.
Bu videoyu bitirmeyeceğim ama ben kesin bir şey bulmaya çalışacağım. O yüzden devam abi. Bak telefon buldum lan. Sony.
Ara beni.
Ha? Arayayım mı seni?
Ara. Aha, beni ara.
Ekran yok. Bunun ekranını bulabilir miyiz arkadaşlar?
Ne o telefon, versene be.
Sony G123 bir şey.
O ne ya?
Al vereyim sana, al.
Alo. Ay pil çıktı.
Ne çıktı?
Pil.
Hadi Allah'ım ne olur bize bir şey çıkar buradan.
Sıfır paket.
Sağ ol, acıkmadım.
Farklısını vereyim. Bol peynirli. Buyur baba gel Adana kebap ye.
Gel gel.
Çöp karıştı. Kedilerle oynama. Al şunu da.
Nereme koyacağım bunu? Bir tane telefon bulmuşuz. Buhar oluyor mu gözlüğün?
O yüzden ben ara ara böyle yapıyorum bak. Yapım açıyor.
<laughs>
Yapıyorum geri kapatıyorum. Abicim bu çöpü de karıştıracağız. Sonrasına artık bakacağız. Başka çöp var mı yok mu bilmiyorum, tamam mı? Oğlum bak bunların ağzı kapalı.
Gel bakalım. Yine bak.
Kesin boş bunlar.
Kesin boş, evet. Tahmin şaşmaz baba. Tahmin şaşmaz.
Var ama hiçbir şey var.
Bu ne lan?
Aha.
Aa! <laughs> iPhone kutularını ben anlayamıyorum.
O boştur. O boştur.
Dolu gibi oluyor.
Bu boştur. Ben mi anlayacağım?
Emin misin? Arkadaşlar iPhone 16 Pro Max.
Bu boştur.
Boş mudur? Açıyorum o zaman. Aa.
Hay anasını satayım ya.
Bir kere de kader bize gülsün ya.
Bize çıkan Sony Xperia.
Gökten millete iPhone yağarken bize Nokia düşüyor ama.
Tarık'a söylesene bize de hediye etsin.
Tarık Akat mı?
Hı.
Aynen, Tarık Akat'a sesleniyorum buradan. Bize de bir tane iPhone 16, 17 bir şey değil ya.
Sıkıldık artık ya.
Tabii efendim. Of, terledim abi ya. Yemin ederim var ya.
Ama mikrop kapacaksın. Bak bu saçların var ya, bu saçların hep böyle.
Lan dokunma oğlum kafama. Ben sana yapıyor muyum şerefsiz? Tipe bak arkadaşlar, tipine bakar mısın?
Çok sıcak.
Bunu kış ayında yapmalıydık. Bura ne lan? Villa mı bura oğlum? Şuraya baksanıza. İçinden merdivenli falan filan. Belki de burası bir şirket.
Kanka bu arada biz kış ayındayız zaten.
Biz garibanlar burayı.
Sorun bizde değil, Antalya'da.
Doğru, haklısın.
Bak bunun da ağzı kapalı ve bunda bence hiçbir şey yok.
Yine içi boştur.
%99.
Aa, orada var 12 açık, evet.
Oradakinin açık. Buna bakalım, yoksa ona mı gidelim, karşıdakine mi gidelim? Boş.
Dolu. Dolu vallahi dolu.
Hoppa, şaşırttı.
Fıskiye çıktı lan. Ay çok kanka, çok kötü kokuyor, kusacağım şimdi.
Berbat ötesi. Ona mı gidiyoruz, ona mı?
Nerede oğlum, o çok uzak lan. O çok uzak.
O zaman buradakine gidelim. Ben bir şey diyeyim mi? Çok yoruldum ben.
Ben de kaç tane çöp karıştırdık?
Bilmiyorum ki, editör saymıştır. Videoda bakarız.
Vallahi bir 10 taneyi geçti diye hissediyorum yani.
Şu ana kadar değerli olabilecek bir iPhone kutusu, bir de eski Sony telefon bulduk.
Çok işe yarar ya. Sony işe yarar mı?
Hayır.
<laughs> Şurada bir çöp daha var, gel ona bakalım.
Takipçilerimize ne hediye edeceğiz biz? Son çöp mü?
Son çöp hissediyorum. Son çöpten bir şey çıksın artık. Yoksa video fail olacak arkadaşlar. İnşallah izlerken sıkılmazsınız.
O an bu an arkadaşlar.
Hadi gel bakalım.
Buradan da bir şey çıkmayacak ya.
Abi gel bakalım. Bunun kapağı açık bak.
Ya boşu boşuna.
Kapağı kapalı değil.
Tamam da boşu boşuna yürüyoruz ya. Kanka bir şey diyeyim mi sana? Yine hiçbir şey çıkmayacak.
Kapağı açık. Kapağı açık.
Ha?
Kapağı açık.
Araba sesinden bir şey duymuyorum. Aa, kablolar var lan.
Kanka çok ıslak ya.
Oğlum HDMI kablosu falan var lan.
Leş gibi Onun
Onun...
kırık mı o? Kırıktır. Kırıktır.
Yani şurada biraz bir şey var da acaba düşürüp bozuldu mu sandılar?
Kanka kimse atmaz. İnanmam buna. Kimse sapasağlam şey atmaz buraya.
Oğlum ıy.
Iy. Bozuktur lan. Lan ne üstüne sürüyorsun? Bozuktur o.
Kanka düşürmüşler bunu. Bak buradan darbeli görüyor musun kameraman burayı? Hay burnumu da kaşıyamıyorum. Buradan darbe yemiş bak, şişmiş.
Muhtemelen bozuk ama o.
Düşürdüğü için de büyük ihtimalle mavi ekran vermiş bu. Abi bunu deneyelim. Mavi ekranı geçici olabilir, şey de olmuş olabilir. Bazen diski kayıyor ya bunların.
Evet.
Ondan dolayı da mavi ekran vermiş olabilir. Bakalım abi buna.
Solu falan var mı?
Ne bileyim, karıştırsana. Bu arada size vereceğim. Ben bu arada karıştırmaya devam ediyorum. Bu son çöp değil.
Ben daha bir iki çöp gezerim.
Lan kolları burada. Aa, iki tane kol var.
İki tane mi? Bozuldu diye direkt attılar mı lan?
Lan bu zenginler var ya, PlayStation kesin PlayStation 5 aldı. Çünkü abi zengin adam bunu satacağım diye de uğraşmaz.
Yok abi, darbe yemiş, darbe.
Muhtemelen bozuldu.
Darbe yemiş, darbe.
İşte bozuldu muhtemelen, yeni bir kol da alacak kendine.
Darbe yemiş. Bunu bilmiyorum, şu an size de yollayabiliriz, kendimiz de alabiliriz. Ama ben devam edeceğim çöp karıştırmaya. Bunu bulduysak daha iyi şeyler buluruz.
Kanka manyak mısın? Girip bunu bir deneyelim.
Video.
Lan zaten bir saattir çöp karıştırıyoruz. Hiçbir çöpte bir şey çıkmadı. Gel bulmuşken deneyelim bunu.
O zaman önce tamirciye gidelim. Neyi var orada bakalım ya da direkt eve mi gidelim?
Eve gidip direkt televizyona takalım bence. Ama oyun yok.
Alırız. Yol üstünde alırız.
Nerede satın? Ben bir şey diyeyim bak, sen PlayStation oynadın mı hiç?
Evet.
Ben hiç oynamadım hayatımda.
Ben biliyorum ya.
Ben bilmiyorum. Oyun nerede satılıyor onu da bilmiyorum.
Şeyde.
Teknosa'da falan var mı?
Hayır hayır. Milli Egemenlik'te Teknosa'da da var da pahalı kanka. Ben bulacağım sana. Hadi gidelim. Hadi hadi. Abi nasıl olabiliyor ya? Gerçekten var ya, kucağımdan indirmiyorum. Ama tek üzüldüğüm nokta ve sevindiğim nokta size hediye edeceğim bunu. O yüzden yok abi, neyini oynayacaksın?
Hayır lan, oynarız lan. Tamam o zaman hediye edelim. Aranızdan bir kişiye verelim arkadaşlar.
Bunu abone olup yorumlara yazsınlar bence abi.
Aynen, abone olmanız çok önemli.
Abi bakacağız. Abone olmuş mu olmamış mı bakacağız.
Lan kral nasıl bir...
Abone olmuş mu olmamış mı bakacağız abicim. Yorumlardan bir kişiye bunu vereceğiz. Videoyu beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Burada önemli olan bu. Çalışıyor mu çalışmıyor mu zaten göreceksiniz. Şimdi gidiyoruz, eve gidiyoruz. Ama önce oyunu alacağız. Sonra geçeceğiz. Oyun aldığımız yeri büyük ihtimalle görmezsiniz diye düşünüyorum. Sonrasında evde.
Oyun ne alacağız?
Kanka iki tane kol var. Alırız bir FIFA PES bir şey.
Ben FIFA PES sevmiyorum kardeşim ya.
Ne alalım kardeşim? Herkes gibi şey mi yapalım? GTA 5 var mı abi?
GTA 5 oynayalım, ben GTA seviyorum.
Al işte. Arkadaşlar GTA 5 alacakmışız.
Bak Mortal Kombat da olabilir.
Ya onun için nerede bulacağız? Kanka PlayStation 4 bulmuşuz, GTA 5 alıyoruz ya. Neyse.
Vallahi GTA 5 sarar.
Abi gidelim. Ben bunu da vermek istemiyorum ama siz mutlu olmanız için yapacağız. Mert'i ikna edip vereceğim. O vermez çünkü ben biliyorum.
Nasıl vermem oğlum, ben de veririm. Saçmalama.
Canım takipçilerim, ben veririm, yalan söylüyor.
Ben veririm ya.
O zaman evde görüşürüz.
Arkadaşlar geldik eve, şu an bebek elimizde.
Abi ben hala inanamıyorum. Darbeden dolayı olduğunu düşünüyorum hala.
Ben bir bokluk çıkacak gibi hissediyorum. Hadi deneyelim. Priz nasıl yapacağız?
Halledeceğim. Tak kanka.
Takınca açılacak mı?
Yok, tuşa basacağız birlikte.
He, takıyorum o zaman. Fişi takıyorum arkadaşlar.
Tak babuli.
Işık falan yanıyor mu bunda?
Bir bak, tak tabii. Taktın mı?
Taktım şu an. Yanmadı abi.
Basayım mı?
Bas bakayım bir.
Aa, açıldı.
Aa!
Çok güzel abi. Çok güzel.
Ekran gelecek mi, o önemli.
Ha onu bilmiyorum kanka. HDMI'ni falan seçmem lazım. Aa geldi.
Dur. Oyun nerede?
Geldi abi.
Oyun mu takacağız?
Oyun nerede? Aldığımız oyun.
İnşallah oğlum bak hatası matası yoktur ha. Arkadaşlar biz gittik en ucuzundan PES 19 aldık. Hani direkt çalışacak mı çalışmayacak mı diye.
Aa <laughs> tabii canım gidip yani. Ama içinde de oyun yüklüymüş bu arada. UFC var.
Ben bir şey diyeyim mi?
Immortal Tekken 7 var.
Hala bir bok çıkacakmış gibi, sanki oyunu takınca açılmayacakmış gibi hissediyorum.
Valla kanka.
Çünkü kimse böyle sağlam bir şey atmaz, anladın mı?
Aynen. Ama darbe yemiş yani.
Darbe var.
Kanka Tekken CD istiyor.
Açılıyor mu böyle? Açılır mı CD takmadan?
Tak hadi tak şunu. Öyle çıkartma da kırılmasın.
Ne bileyim ama. Bir şey soracağım peki, CD'siz hiçbir şekilde oynanmıyor mu bu?
Böyle bas çıkar zaten. Oyunu satın alman gerekiyor Play Store'dan.
He.
Kazmasın sen biliyorsun değil mi?
Ne bileyim oğlum, ben kullanmayı bilmiyorum bunu. İşin şey tarafı kumandalarla çalışıyor bu arada.
Evet şu an CD okuyor bak. Normalde şimdi okuması lazım. Bir hata var. Ha geldi lan.
Aha, abi bu da açılırsa yemin ederim var ya, bizim en şanslı günümüz bugün.
Okuyor lan. Ha dur.
Ne diyor? HDR'yi ayarla.
Ama ne dedim geçtim. Kanka ne diyorsun?
Açılıyor mu şu an?
Ha?
Oynayabilecek miyiz? Ben oynamayı bilmiyorum PES.
Her türlü döşerim o zaman sana.
Lan hiç bilmiyorum.
Benim 1600 saatim var PES'te.
Oha.
Hayatsızım biraz PES konusunda. Ne diyorsun kanka? Hediye etmeyelim lan. Hediye etmeyek.
Etmeyin. <laughs> Ne oldu?
Oğlum o kadar çöpü ben karıştırdım, sen karıştırdın.
Fikrim mi değişti?
Parayı bulunca... Kanka bunun CD okumasında...
Sen bunu silmedin mi?
Hayır.
Çöp bok kokuyor lan hala.
Kanka bir şey diyeyim mi sana? Bunda CD okumasında problem var. Bak yavaş açıyor. Şimdi açması lazımdı.
Allah Allah. Ben dedim bak bir bok çıkacak diye açmayacak dedim sana.
Açılacak mı acaba? Çok yavaş açıyor. Şimdi açması lazım kanka. PlayStation 4 yani bu, anladın mı? İyi lan, açıldı yine.
Oğlum açıldı lan resmen. Arkadaşlar şaka gibi açılıyor ya.
Ben daldım oynuyorum da. Sana şimdi döşeyim ben. 2019 hangi takım Prime'di? Arkadaşlar yorumlara yazın hangi takım Prime'di? 2019'un Prime takımını oradan bakalım. Baba ama olmaz da çok geç yüklüyor.
Bundan sonra bir şey olur mu sence?
Büyük ihtimalle düştüğü için kanka.
Evet. Biraz yavaşlık var.
Ondan dolayı 60. Şimdi zenginsin, anladın mı kanka?
Biraz yavaşlık.
Az sesini kısayım da.
Evet.
Şimdi kanka zenginsin, tamam mı? Benim o. Zenginsin. PlayStation düşmüş, yavaşlamış. Ya, PlayStation 5 alırım yani mantığıyla.
Oğlum şaka gibi lan, oyun başladı. Yemin ederim çalışıyor ya.
Kanka hazır mısın? Talisca, Anderson Talisca. Hop çektim. Of birader bak çok tehlikeli oynuyorsun.
Bayağı tehlikeliyim. <laughs> Bir koydum gitti. Vallahi çalışıyor, ben problem görmedim. Çok iyi. Sadece yavaş ve bunu neden atmışlar?
Hediye etmesek mi?
Bak şu detayı unutmayalım. Biz bunu zengin semtindeki çöpten bulduk ve bu adam PlayStation 5 almış olabilir kendine ya da düşürdüğü için olabilir. Ama ben şu an çok mutlu oldum. Veriyor muyuz takipçilere?
Ve sevindiğim nokta size hediye edeceğim.
Ne oldu lan? Hani sen verecektin?
Hiç. <laughs>
Aa, oynayacaksın ha?
Kanka biraz oynayıp öyle mi versek ya da verene kadar oynasak mı bilmiyorum yani.
Bilemem. Arkadaşlar abone olanların arasından seçip bu PlayStation'ı hediye etmeyi düşünüyoruz. O yüzden abone olun. Bu videoyu da beğenin. Aynı zamanda da bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yine beğenin. Beğenin.
Abi PlayStation bembeyaz.
Evet.
Çıkan kişiye imzalayıp gönderelim. Sen, ben, Özlem imzalayalım gönderelim.
Tamam. Tamam, süper. Bu serinin devamı gelecek arkadaşlar ve bulduğumuz birçok ürünü, değerli şeyleri sizlere vermeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yine çöp mü karıştıracağız?
Evet.
Hayır.